Üçüncü ünitemiz kuvvet ve hareket. İlk olarak hareket kısmını inceleyeceğiz. Aslında hareket kısmını ortaokulda 7. sınıftan beri inceliyorsunuz. Ancak burada tabii biraz daha 9. sınıf itibariyle biraz daha yoğunlaştırılmış bir hareket ünitesiyle karşı karşıyayız. İlk olarak hareketi bilmen lazım. Hareketteki konum, yol, yer değiştirme gibi kavramları iyice özümsemiş olman gerekiyor. Ayrıca buna bağlı olarak tabii vektörel ve skaler durumlara göre sürat ve hız kavramlarını bilmiş olman gerekiyor. Burada sabit hızlı hareket, yani düzgün doğrusal hareket, ortalama hız, ortalama sürat gibi kavramları yine bilip bunlarla ilgili, çünkü ortaokula göre çok daha fazla problem çözeceğiz. Ayrıca bu ünitede yine bu problemleri çözmekle kalmayıp bunların grafiklerini de çizeceğiz. İlk defa bizim burada hareketlilerimiz hızını değiştirecek. Yani ivmeli hareketi de bu ünitede görmüş olacaksın. Dolayısıyla bununla ilgili kavramları gayet iyi özümsemiş olman gerekiyor. Ayrıca hareketle ilgili işte arabaların karşılaşması, arabaların birbirini yakalaması, trenlerin tünel içinde karşılaşmaları gibi durumların problem ve yorumlarını yapabilme yeteneğine sahip olman bekleniyor bu ünitede. Bununla ilgili yeterli soruları çözdükten sonra kuvvet kısmına geçiyoruz. Ünitenin ikinci bölümü. Burada öncelikle kuvvetin tanımını, ne işe yaradığını, işte cismin hareket doğrultusunu, hızını, yönünü, şeklini değiştiren etki olduğunu bilmen gerekiyor. Ayrıca burada temas gerektiren, temas gerektirmeyen kuvvetleri yine ayırt edebilmen gerekiyor. Doğadaki dört temel kuvvetimizi iyice özümseyip bunlarla ilgili durumları incelemen gerekiyor. Dengelenmiş ve dengelenmemiş kuvvetler ile de ilgili yine bilgi sahibi olman gerekiyor. Konunun ünitenin en son bölümünde de fizik bilimi için çok önemli olan Newton'un hareket yasaları var. Buradaki üç temel yasamız eylemsizlik, temel prensip ve etki tepki prensibiyle ilgili bütün durumları özümsedikten sonra bunlarla ilgili yine hafif problemler ve yorumları yapabilmen gerekiyor. Konunun sonunda da yine sürtünme kuvveti ile ilgili tüm durumları ve bu sürtünme kuvvetinin cisme nasıl etkilediğini iyice bilmen gerekiyor. Konu bilgisi burada gerçekten çok önemli. Altyapı da önemli. Bu yüzden video anlatım fasiküllerini önceden çalışmış olmanı tavsiye ediyorum. Ayrıca da okulda dersi çok çok iyi dinleyip yine Milli Eğitim kitabımızdaki ve VAF'taki bizim ünitelerdeki soruları özümsedikten sonra soru bankamızı gayet rahat çözeceğini düşünüyorum. Başarılar dilerim.